Bu videoda atımıza puma eyeri yapacağız. Bunun için ise ihtiyacımız olan bir adet kusursuz puma postu. Kusursuz puma postu için atımı bu konuma sürüyorum. Bu konumda dolanan bir puma hep oluyor. Kolay avlamak için de bir tuzak kuracağız. Akarsuyun karşı kısmına etçil hayvan yemimi koyuyorum. Puma kokumu almasın diye de kendi üzerime koku saklayıcı kremimi sürüyorum. Kayanın arkasına geçip pumanın gelmesini bekliyorum. Çok uzun sürmüyor gelmesi. Hemen derisi kusursuz mu değil mi diye bakıyorum. Eğer kusursuz değilse pumayı öldürmeden oyunu bir save alın ve yeniden load edin. Bu yaptıklarınızı tekrar yaparsanız yine aynı şekilde puma gelecektir. Kusursuz pumayı bulduğumda temiz tek bir atışla pumayı avlıyorum. Derisini alıp atıma koyuyorum ve trapper'a doğru atımı sürüyorum.
One more time, boy.
Trapper'a gelince ilk önce satma menüsüne girip postu trapper'a satıyorum.
Good to see you again. So, what do you have for me? All right, let's have a look.
Sonra satın alma menüsüne girip saddle kısmına, oradan da Cougar Saddle'a girip satın alıyoruz.
Quality hide makes the hardiest clothes around. Don't doubt it. If you don't want to put it on now, I can send it on to the stable.
Eyeri atıma takmak için en yakın ahıra atımı sürüyorum. Ahıra gelince de ürettiğim eyeri bulup atıma güzelce takıyorum.
Good saddles is almost as important as a good horse. Take care of that nag. Come back and see me.
Biraz salaş bir eyer ama üstümdeki efsane panter postumla uyumlu oldu. Sevdim ben, bir süre bunu kullanırım. Siz de güle güle kullanın.